Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kobra Murat ses bantları attı. Güllü'nün ölümüyle ilgili çok ilginç bir tezi var Kobra Murat'ın. Kendisini yayına davet ettim ama çok yorgunum diyor, işler var diyor, koşuşturuyorum diyor. O yüzden canlı yayına katılamam diyor. Bu ses bantlarımı yayınlayabilirsin Bilal abi dedi. Şimdi size bu ses bantlarını dinleteceğim dostlar. Çok dikkatle dinleyin. Kobra Murat, Güllü'nün çok yakın arkadaşı, ünlü şarkıcımız, ünlü sanatçımız Kobra Murat'ın ilginç tezini dinletiyorum şimdi size Güllü'nün vefatıyla ilgili.
Arkadaşlar cinayeti çözdüm gibi geliyor bana. Lütfen bu konunun üstüne gidin. Güllü o saatlerde TikTok yaparmış. Lavaboya giriyor Güllü. Hazırlanıyor. Lavabodan iniyor. Çıkıyor. Kızlara böyle yapıyor. Hazır mıyız diyor. Çünkü TikTok'ta canlı yayına girecekler. Kızlar da o saatte camı açmışlar, müziği kısmışlar, şakşak atıyorlar. Aşağıda Eşref diye birisi var. Eşref'le konuşuyorlar. Güllü de o rüzgarı, eve gelen soğuğu, kızların şakşak atmasını, camdan konuşmasını duyuyor. Hiddetle odaya gidiyor. O ne lan diyor. Odaya gidiyor. Kızlara diyor ki, ne diyor kızlara? Şaşırmışlar bunlar mı ne diyor o saatte?
Bak bak manyaklara
Bak bak manyaklara bak diyor kızlara. Demek istiyor ki ne yapıyorsunuz bu saatte camdan Eşref'le konuşuyorsunuz. Bak bak manyaklara bak diyor. Kızları içeriye doğru itmeye çalışıyor. Camdan da uzanıp bu saatte inilmez ki diyor Eşref'e. Bak diyor atlarım buradan diyor. Yani al kendini git buradan, ilerle buradan demek istiyor Eşref'e. Aşağıdan gelen o sesler belli belirsiz erkek sesi de Eşref onunla konuşuyor falan. Güllü diyor ki bak diyor atlarım buradan, uçarım buradan gibi diyor. Kızlara dönüyor sonra. Açın diyor müziğin sesini, oynayın yani oturun yerinize gitmeyin gibisine kızlara. Bir tane kızı oynatmaya çalışıyor. Kızlar da dışarıya kaçsın diye o roman havasını oynamayı bilmez ki falan diyor Güllü'ye. Kızların amacı dışarıya kaçmak, Eşref'le buluşmak. Ondan sonra Güllü de kızları tutuyor aşağı inmesin diye. Bırak beni falan filan, o sesler oradan geliyor arkadaşlar. Orada bırak beni falan diyor. Kızlar onları, Güllü onları eve çekmeye çalışıyor. Oynatmaya, vakit geçirmeye, TikTok açmaya çalışıyor aslında. Bir yandan da Eşref'i camdan kovmaya çalışıyor. Güllü kızları tutuyor aşağı inmesinler diye. Kızların elindeki cep telefonu da bunu kanıtlıyor. Yani kızlar ellerinde cep telefonu, çantaları, mantaları aşağı inip Eşref'le beraber gezmeye gidecekler ya da bir şeyler işte vakit geçirmeye gidecekler Eşref'le beraber.
Cam da açık. Güllü bir yandan camı kapatmaya çalışıyor. Bir yandan kızları tutmaya çalışıyor. Bırak mevzuları falan oluyor. Güllü kızları tutarken böyle tabii ki çekiyor kızları yani gitmesinler gibi. Bırak deyince de ya eli kayıyor ya Güllü'nün elini itiyorlar. O hızla Güllü camdan aşağıya uçuyor. Pat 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 o uçuş sesleri de Güllü orada trotuarlara metrotuarlara çarpıp yere düşüyor. O esnada da orada Eşref diye birisi var. Kameralardan kim bu Eşref? Kameralara bakılması lazım. Çünkü Eşref'le konuşurken camın açık olması, kızların ellerinde cep telefonları olması, orada bırak bırak beni diye mevzuların olması, Güllü'nün banyodan çıkarak o ne lan diye hiddetle odaya koşması. Çünkü cam açık, soğuk, kızlar camdan Eşref'le konuşuyor. Gittiği zaman da Güllü odaya bak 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 manyaklara bak diyor, yani bu saatte ne işiniz var Eşref'le konuşuyorsunuz gibi diyor kızlara. Eşref'e de diyor ki bu saatte inilmez ki diyor. Ya kızlara diyor bu saatte inilmez ki diye. Sonra camdan uzanarak Eşref'e diyor ki git buradan yani demek istiyor. Bak diyor uçarım buradan falan filan diyor. En sonki o görüşürüz mevzusu da yani kızlar ondan kaçmaya çalışıyor. Cam açık, kızları tutuyor ya. Kızlar elinde cep telefonu görüşürüz diyorlar annesine yani dışarıya kaçacaklar Eşref'e. Güllü de onları tutuyor. Gitmesin diye bırak bırak falan diyorlar. Ya Güllü bırakıyor ya Güllü'nün elini orada tutan Sultan mı itiyor artık yani kurtulmaya çalışıyor Güllü'den. Güllü de o hızla onları çekerken eli kayınca geri geriye camdan aşağıya uçuyor. Olay bence bu konuda çok mantıklı gidiyor. Bu konunun üstüne düşüp de bu konuyu bu şekilde değerlendirirseniz cinayetin ortaya çıkacağına inanıyorum. Eşref'i bulmak lazım. Kamera kayıtlarından Güllü'nün düştüğü ara sokağa kim girmiş? Kim bu Eşref? Yani Güllü'nün o saatlerde orada zaten şey var, ne onun adı, taksi durağı falan var. Orada, orası meydan yeri. Orada o sokağa bir erkek giriyor, ara sokağa. Güllü'nün apartmanın düştüğü yere ara sokağa bir erkek giriyor. Ya da bir iki erkek onlar, bilemeyiz onu. Kameralardan çıkar. Camdan cama konuşuyor bunlar. Kızlara diyorlar ki hadi inin aşağıya. Gideceğiz gibi artık nereye gidecekseler. O esnada da Güllü lavabodan çıkıyor. Camın soğuk olduğunu, kızların camdan birisiyle konuşup şak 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 oynuyormuş gibi ona işaret atmalarını Görüyor. Güllü odaya giriyor, bak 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 manyaklara bak diyor. Bu saatte inilmez ki diyor. Bir de kızlara argo bir kelime konuşuyor. Yani oğlu bir kelime konuşuyor. Kızları odada tutmaya çalışıyor. Eşref'e de diyor ki bu saatte inilmez ki yani. Bak uçarım buradan sana falan filan diyor. Git buradan demek istiyor. Çocuğa camdan bakıyor. Cama ondan yakın Güllü. Çünkü hem çocuklarla konuşuyor hem bir yandan da kızları tutuyor gitmeyin diye. Aç oynamasını diyor, hadi oynayacağız falan filan demek istiyor Güllü orada. Kızlar da dışarıya kaçsın diyor ki o oynamayı bilmez ki falan filan diyor. Sonra kızlar dışarıya kaçmak isterken Güllü onları tutuyor. Bırak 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 mevzuları falan oluyor. Hadi görüşürüz diyor, kızlar dışarıya kaçmaya çalışıyor. Güllü o esnada ya eli kayıyor ya elinden itiyorlar Güllü'yü. Güllü o hızla çünkü çekiyor onları. Eli boşta kalınca arka arkaya camdan aşağıya uçuyor Güllü. Olay budur. Cinayeti çözdüm gibi geliyor. Üstüne düşerseniz arkadaşlar seslerin üstüne aa bak burası buraya oturuyor, aa bak burası oturuyor diye olay meydana çıkacak gibi geliyor bana. Kobra Murat'tan sonsuz sevgiler, saygılar, selamlar olsun hocam.
Kobra Murat bir bant daha yolladı. Onu da açtım şimdi.
Orada kuyumcu var. Orada Garanti Bankası var. Orada bayağı kameralar vardır. Güllü'nün öldüğü saatte o apartman boşluğuna, o karanlık yere giren kişiler kimse, bir kişi mi, iki kişi mi, onu bilmiyorum. O bulunsun, Eşref bulunsun, olay meydana çıkacak. Eşref'i saklamaya çalışıyorlar. Torbacı mıdır artık o nedir bilemiyoruz onu. Eşref'le konuşuyordu annem. Git buradan. Bak uçarım buradan şimdi sana. Kızları sokağa salmamak istiyor. Hadi diyor roman havası açın diyor. Kız da diyor ki oynamasını bilmez ki o diyor. Ellerinde cep telefonları, kızlar kaçacaklar o saatte. Annesi de onlarla TikTok yapmaya çalışıyor. Onları dışarıya çıkartmamaya çalışıyor. Bu saatte inilmez ki diyor. Bak manyaklara bak diyor. Kızları işte orospular falan diyor. Yani nereye gidiyorsunuz falan filan gibi. Kızları çekiyor böyle omuzundan gitmesin diye. Kız da bırak diyor, hadi görüşürüz diyor. Dışarıya kaçmaya çalışırken ya Güllü'nün elini itiyorlar ya Güllü'yü göğsünden itiyorlar. Hani dışarıya kaçsınlar diye o an. Çünkü Eşref kapıda bekliyor.
Güllü onları çekerken eli boşta kalınca o hızla camdan aşağıya uçuyor. Hış diyor uçuyor. Pat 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 3 tane falan ses geliyor. Duvarlara çarpıyor, teletuarlara çarpıyor. Yere patlıyor. Eşref de oradan vın diye topukluyor, kaçıyor. O saatte oraya kim girmiş? O saatte o sokaktan kim çıkmış? Erkek olarak kameralardan yakalansın. Eşref'in ifadesi alınsın. Evet Güllü abla benle konuştu. Kızlarla bir yere gidecektik. Kızlarla camdan konuştuk. Güllü ablayla da konuştuk dese olay çözülmüş olacak. Güllü'nün o saatte camın önünde olması. Bu saatte inilmez ki. Eşref git buradan, bak uçarım buradan sana ha demesi. Kızları odada tutmaya çalışması, açın müziği, hadi oynayın demesi. Kızın da oynamayı bilmez ki o, hadi görüşürüz falan filan demesi. Bundan mantıklı bir şey yok. Cinayeti çözdüm gibi geliyor. Sesimi yayınlayabilirsiniz ama canlı yayınlara falan böyle katılmak istemiyorum. Zaten işlerdeyim, yorgunum. Çok öpüyorum sizi. Bu konunun üstüne düşerseniz cinayet aydınlanacak gibi geliyor bana. Başka bir mantıklı çözümü yok. Camın açık olması, camdan erkekle konuşulması, belli belirsiz erkek sesi, kızların o saatte gitmek istemesi, Güllü'nün onların odada kalmasını istemesi, Güllü'nün onları tutması, onlar bırak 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 hadi görüşürüz deyip dışarıya kaçmak istemesi, Güllü'nün o saatte elinden kurtulmak için bir itiş kakış olmuş olabilir veyahut Güllü'nün elini omuzundan çekmiş olabilirler. Çünkü DNA çıkmamasının sebebi kazağından tutuyor onu, montundan bir şeyinden tutuyor onu. Gitmeyin gibisini ama kızını tutuyor ama öteki kızı Sultan'ı tutuyor. O da ondan kurtulmaya çalışıyor. Ya itiyor onu ya omuzundaki elini kurtarıyor. Güllü de onu çektiği için böyle eli boşta kaldığı için geri geriye camdan aşağı uçuyor. Olay bence bu. Kobra Murat'tan sevgiler.
Evet dostlar, Güllü'nün yakın arkadaşı, ünlü roman şarkıcı Kobra Murat'ın <clears throat> iddiası bu şekilde: cinayeti çözdüm diye pazar sabahı <clears throat> erken saatte bana bu şekilde ses bantları attı. Çok yorgun olduğunu, işlerde olduğunu, o yüzden canlı yayınlara katılmak istemediğini söyledi ve bu ses bantlarını yayınlarsam konunun aydınlanabileceğini söyledi. Ben de Kobra Murat'ın bu tezini sizlere duyurmak istiyorum. Şimdi hazırlayacağım yayına ve yayınlayacağım dostlar. Görüşmek üzere. Allah rahmet eylesin.